Sayın katılımcılar, evinizde Covid on dokuz hastası olduğunda nelere dikkat etmeniz gerektiği ile ilgili bilgileri paylaşacağım. Evde hasta olduğunda her şeyden önce temizlik ve dezenfeksiyon işlemi çok daha büyük önem kazanmakta. Bu noktada tek kullanımlık eldiven kullanılması, yüzey temizliği için su ve sabun kullanılması, yüzey eğer çok kirliyse başka bir deterjan daha kullanılabileceği, ev dezenfeksiyonu için tescilli dezenfektanların kullanılması ve etiket talimatlarına uyulması gerekmektedir. Yüzey bir süre ıslak tutulmalı, ürünü kullanım sırasında eldiven giyilmeli ve ortam iyi havalandırılmalı. Bu noktada seyreltilmiş ev tipi çamaşır suyu çözeltisi kullanılabilir. Ancak dikkat edeceğimiz en önemli noktalardan bir tanesi bu ürünün diğer çözeltilerle veya temizleyicilerle karıştırılmaması gerektiği ve ürünün son kullanma tarihine dikkat etmemiz gerekiyor. Solüsyon en az bir dakika yüzeyde bırakılarak etkili bir dezenfeksiyon sağlayabiliriz. Bu noktada çeşitli seyreltilmiş çözeltiler elde edebiliriz. Tuvalet, banyo gibi, e, ya da mutfak gibi yüzey temizlikleri için yüzde birlik seyrelti kullanılabilir. Bunun için doksan dokuz ölçü su içerisinde bir ölçü çamaşır suyu ekleyebiliriz. Pratikte on litre suya bir küçük çay bardağı çamaşır suyu ekleyerek elde edilebilir. Hasta sekresyonu ile belirgin bir kirlilik söz konusuysa onda birlik seyrelti kullanılıyor. Bunun için de dokuz ölçü su içerisinde bir ölçü çamaşır suyu ekleyerek dezenfektan solüsyonumuzu elde ediyoruz. En az yüzde yetmişlik alkol içeren alkol çözeltileri de etkili bir dezenfektan olarak kullanılmaktadır. Diğer bir önemli nokta hastanın çamaşırları. Her şeyden önce hastanın giysileri, havluları ve çarşafları kişiye özel olmalı. Herhangi bir üretici firma talimatı yoksa e, sıcak su ve sabun kullanılarak, ki su sıcaklığı da eğer herhangi bir öneri yoksa altmış santigrat derece ayarlanarak yıkanmalı ve çamaşırlar mutlaka kurutulmalıdır. Halı, kilim, perde gibi yumuşak yüzeylerde dezenfektan solüsyonların kullanılabileceği belirtilmiştir. Hastanın kullandığı kirli çamaşırları tutarken mutlaka tek kullanımlık eldivenler kullanmamız gerekiyor. Kirli çamaşırları asla silkelemememiz gerekiyor. Astarlı çamaşır sepeti içerisine atılması ve bu sepetlerin de periyodik olarak temizliğinin ve dezenfeksiyonun gerçekleştirilmesi gerekmektedir. Çamaşırla ilgili her türlü işlemimiz bittikten sonra eldivenlerimizi çıkarıp ellerimizi hemen yıkamamız diğer bir önemli noktadır. Ayrıca hasta olan kişinin kirli çamaşırları diğer aile üyelerinin çamaşırlarıyla birlikte aynı anda yıkanabilir. Ortak kullanımda olan elektronik cihazların dezenfeksiyonu diğer bir önemli nokta. Bu noktada önerilenlerden bir tanesi cihazlar üzerine silinebilir kapakların konması gerektiği. Eğer herhangi bir talimat söz konusu değilse alkol bazlı mendiller veya en az yüzde yetmiş alkol içeren spreyler kullanılarak dezenfekte edilebileceği ve daha sonra elektronik cihaz yüzeyinin iyice kurulanması gerektiği önerilmektedir.
Tabii ki her işlemden önce ve sonra ellerimizin su ve sabunla yirmi saniye yıkanması son derece önemli. Özellikle eldivenlerimizi çıkardıktan sonra ve hasta bakımından sonra mutlaka ellerimizi hemen yıkamamız gerekiyor. Sabun ve suyun olmadığı durumlarda ve ellerde görünür şekilde bir kirlilik yoksa en az yüzde altmış alkol içeren el dezenfektanı kullanılabilir. Eller görünür şekilde kirli ise su ve sabunla yıkamamız gerekiyor. Ayrıca ekstra el yıkamamız gereken durumlar, hasta nefesini üfledikten sonra, öksürük veya hapşırıktan sonra, tuvaleti kullanmadan önce ve sonra, yemek yemeden önce ve sonra, yemek pişirmeden ve sofra hazırlamadan önce, evcil hayvanlar da dahil olmak üzere hayvanlarla temastan sonra, çocuk ya da yaşlı gibi yardıma ihtiyacı olan başka bir kişinin rutin bakımından önce ve sonra eller mutlaka yıkanmalıdır. Bir diğer önemli nokta, kirli ellerle asla yüzümüze, gözümüze ve ağzımıza dokunmamamız gerekiyor. Hasta olan kişinin özel bir yerde mümkün olduğunca kalması önerilmekte, ancak kişiye özel bir yer ayarlanamadığı noktada aynı evin içerisinde tek bir odanın, yatak odasının ve banyonun kullanılması önerilmekte. Bu ortamların iyi havalandırılması gerekiyor ve hasta odasına gereksiz yere girilmemesi ve hastanın odasının gerektiği noktalarda temizlenmesi gerekiyor. Örneğin yere çay ya da kahve döküldüğünde sadece yerin temizlenmesi ya da masa üzerine yemek döküldüğünde sadece masanın yüzey alanının temizlenmesi öneriliyor. Hasta odasına girerken sağlıklı kişilerin mutlaka maske takması, hasta olan kişinin de odasına birisi girdiği zaman mutlaka maskesini takması gerekmektedir. Hastaya özel temizlik malzemelerinin kullanılması diğer bir önemli konu. Eğer hasta kişi kendisini iyi hissediyorsa kendi alanının temizliğini kendisi gerçekleştirebilir. Eğer hasta olan kişiyle diğer aile üyeleri aynı banyoyu ortak olarak kullanmak durumunda kalıyorlarsa, hasta olan kişi her kullandıktan sonra banyonun mutlaka temizlenmesi ve dezenfekte edilmesi, bir süre beklendikten ve iyi havalandırıldıktan sonra diğer aile üyelerinin kullanılabileceği belirtilmiştir. Diğer bir önemli nokta da hasta olan kişinin yine kendi odasında ayrı yemek yemesidir. Bulaşıklar makinede yıkanmalı, eğer elde yıkanması gerekiyorsa eldiven takılmalı, sıcak su ve sabun ile yıkanmalı. Bulaşıklar eldiven ile tutulmalı, eldivenler çıkarıldıktan ya da bulaşıkları tuttuktan sonra da eller hemen yıkanmalıdır. Son olarak da hastaya özel bir çöp kutusu belirlenmeli. Çöp torbalarını çöp kutusundan çıkarırken, taşırken ve çöpe atarken eldiven kullanılmalı. Daha sonra eller hemen yıkanmalıdır. Hepinize sağlıklı günler dilerim.